Soğuk bir Kartepe akşamından herkese selam. Bugün bölme kafeslerimizden birincisini tamamladık arkadaşlar. Size boş halini ve içine hayvanları koyduktan sonraki halini göstereceğim. 12 bölmeli kafesimizi tamamladım. Yaklaşık 2,5 metrekare. Buraya 10 artı 2 şeklinde hayvanlarımızı koyacağız. Şimdi size boş halini bir göstereyim. Evet arkadaşlar, bu köşedeki bölme. Burası en büyük bölmemiz. Bir önceki videolarda bahsetmiştim. Şöyle bir kilidimiz var. Şöyle boylu boyunca açılan arkadaşlar. Yaklaşık yüksekliği 2 metre. Bir kapımız var. Evet arkadaşlar. Tüneklerimiz, yemliklerimizin montajı yapıldı. Bakın yemleri konuldu. Bunları süs tavuğu olarak besleyeceğimiz için yumurta yemi de karıştırdım arkadaşlar normal yemlerine. Şöyle yemi göstereyim. İçinde buğday, mısır, arpa, yumurta yemi. Hatta biraz da güvercin yemi karıştırdım. Renkleri güzelleşsin diye. Bakın şöyle iki kelepçeyle tutturdum arkadaşlar. Üstlerinde kapakları var. Buradan yemi dolduruyoruz. Burada 12 tane hayvan olacağı için 2 tane yemlik yaptım. Diğer 5 artı 1 koyacaklarıma tek yemlik yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Uzunca da bir tüneği oldu arkadaşlar. Şöyle. Bakın suluğu yine bir önceki demomuzda yaptığımız gibi follukların altında. Hatta sular dolmuş. Bakın şurada birkaç damla var. Muhtemelen biraz önce sallamıştım. Şimdi arkadaşlar tünek şu şekilde. Biri biraz daha alçak, biri yüksek. Follukların önünde de şöyle bir çıtamız var. Hayvanlar buradan yürüyüp follukların içine rahat girsinler diye. Talaşlarını koydum. İçlerine birer tane plastik yumurta koydum arkadaşlar. İnşallah gerçeklerini maviş maviş göreceğiz. Buraya black ameraucana koyacağım. 10 tavuk 2 horoz. Burada durumlar böyle. Hayvanları getirdikten sonra da arkadaşlar hayvanlarla birlikte bir göstereceğim. Bakın bu borular arkadaki tankımızdan gelen boru. Bir T takarak buradan paralel hat almış olduk. Aynı şekilde arkadaşlar diğer bölmelerde de şu arka tarafta görünen diğer bölmelere de aynı şekilde bu borudan bu Amerikan kümesini besleyen hat bunlardan çatal alacağız. Eğer siz de dediğim gibi böyle bölmeli bir kafes yaparsanız nipel suluk için böyle bir hattan çatallarla T ile şu T parçası. Hatta bunun daha ucuzları da var arkadaşlar, daha basitleri. Bu bahçe sulama hortumlarının T parçası ama bunda hiç sıkıntı olmuyor, hiç su kaçağı olmuyor. Bakın şu an zaten şurada birkaç damla damlamış. Bir kaçağımız olsa direkt belli olur. Onda da su çok dolu. Muhtemelen Nipeli yerleştirirken su dolmaya devam etti. Bakın diğerlerinde su seviyesi de doluya yakın. Her nipel aynı şekilde dolmuyor arkadaşlar. Bakın bu daha az. Ama ben seviyorum yani nipel kullanmak rahat oluyor. Bir tane tankım var, onu dolduruyorum. Bütün kümesimizi oradan besliyoruz. Tüneklerimiz de yeterli. İki sıra bakın. Yani uzunlukları şu an 125 santim tüneklerin. 125 125 2,5 metre. Buraya çok rahat 25 hayvan sığar arkadaşlar. Daha önceki tecrübelerimden biliyorum. Bakın yemliklerimiz de gayet güzel. Bunların yüksekliğine bir bakacağım. Eğer yem dökülme problemi yaşarsak arkadaşlar, şu üstteki kapağı bakın göstereyim. Şunu şu şekilde takıyoruz ve yarısını kesiyoruz. Hayvan bu sefer yem dökemiyor. Bunun örnekleri internette görebilirsiniz. Pinterest'te arkadaşlar böyle güzel fikirler var. Oradan da fikir edinebilirsiniz. Yani do it yourself chicken home yazarsanız özellikle yurt dışı bağlantılı seçenekleri de görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hayvanları koyayım. Videoya hayvanları buraya yerleştirdikten sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Black Americanolarımız yeni evlerine geldiler. Bakın bu genç horozumuz. Siyah incinin veliahtı. Üstü biraz talaş oldu. Gelir gelmez bir boğuşma oldu. Hayvanları getireli arkadaşlar 5 dakika oldu. Şöyle göstereyim size. Siyah inci arkasını döndü. Burada arkadaşlar geçen seneki anaçlarımız da var. Bu sene Nisan çıkımlı. Bu horoz da Nisan çıkımlı. Yeni anaçlarımız da var. Yani Nisan'ın başı gibiydi. 4. ay. 12. aya geldik. 8 aylık hayvanlar yumurtaya başlayacaklardır diye umuyorum. Bakın bu yeni bir hayvan. Şu geçen seneki anacımız. Dön kız önüne. Heh. Bakın arkadaşlar sakallar. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Bunlar kendi hayvanlarımız olduğu için arkadaşlar. Üretim de kendimizin. O yüzden hepsinin ne olduğunu biliyoruz. Bakın yeni horozumuz. Bakın uygulamalı pimaş yemlik. Bu şekilde arkadaşlar. Onlar yedikçe yukarıdan akıyor. Tünek de gördüğünüz gibi gayet yeterli. Şu psikopatımız folluğun üzerine çıktı. Tabii şimdi arkadaşlar yeni geldiler, korkuyorlar. Senin sakallarını yesinler. Siyah inci de bir arkasını döndü, korktu.
Geçen sene arkadaşlar ben Amerikanoları sadece Amerikano besliyordum. Yan büyük kümeste. Ligorinler yoktu zaten. O yüzden yani ayrı bir takım gibilerdi ama büyük kümesteydiler. Böyle küçük bir alanda ilk defa bulunuyorlar. Onun verdiği bir tedirginlik var. Maşallah sana. Bakın arkadaşlar bütün anaçlarımız aynı standartlarda. Hiç farklı bir renk yok. Bakın ayaklar siyah. Gagalar siyah arkadaşlar. Küpeler, sakallar. Yani Black Americano budur. Yani saf Americano diye grili kahverengili hayvanlar görüyorum ilanlarda. Öyle bir renk yok arkadaşlar. Black Americano'da renk bu. Standardı budur. Bakın ayaklar bu renk olacak. Sakallar bu şekilde. Horozunda arkadaşlar bakın şöyle petrol yeşili renk atar. Hani siyah yansımada. En fazla o rengi görebilirsiniz. Şu an hayvanlar tüylerini yeni yaptıkları için çok güzel görünüyorlar. Bakın bayağı parlıyor siyah ince. Bize bir kapak fotoğrafı ver dön. <laughs> Evet, bu da veliaht prensimiz diyelim. O kral olsa bu prens olur. Bu da Nisan çıkımlı arkadaşlar. Bayağı güzel gelişti. Ötmeye başlamadı. Yani en azından ben duymadım. Ama ötmek üzeredir. Alışmaları için buraya aldım. Siyah inceye bir an önce alışması lazım. Yani burada 10 hayvanın döllü yumurta almamız için 2 horoz olması şart. Bakın arkadaşlar buradaki hayvanlarımız da arkalarını dönenlerin hepsi şöyle sakallar yandan belli oluyor mu bilmiyorum ama oluyor. Hepsi standart. Zaten kendi dediğim gibi kendi üretim bunlar. 2 senedir Amerikan'a bakıyorum arkadaşlar ben. Şimdi diğer bölmelere de bunların blue'sunu ve splash'ını yapacağım. Blue olarak da çok var. Belki onları da 10+2 yapabiliriz. Bakın şu yukarıya atlamak istiyor. Tavuklarda en üstte yatma merakı var arkadaşlar. Dediğim gibi blue... Bakın dayanamadı, atladı ve ortalığı karıştırdı. Talaşı seni yeni serdim arkadaşlar. Zaten bakın tertemiz. O yüzden çok uçuşacaktır ilk başta. Biraz dışkıladıklarında formunu alacak. Dediğim gibi arkadaşlar blue'sunu belki 10+2 yine yapabiliriz. Bu arada siyah yani black Americano'muz bayağı var. Bunlar böyle gece üstünkörü <laughs> seçtiğim hayvanlar. Yani horozlar belliydi. Tavukları tuttuğumu aldım getirdim. Yani baktım bayağı anacım var hala. Bunlardan paylaşımım da olacak muhtemelen. Belki bir 5+1 daha yapabilirim.
Black Americano civciv <laughs> şovu yapabiliriz arkadaşlar. 216'lık makinamızı ne dersiniz? Sadece sırf bir kere Black Americano ile mi doldursak? Ligorin'de yapmıştık. Biliyorsunuz 159 tane hayvan çıkarmıştık ve hiç kayıpsız büyütebildik. Belki aynısını Black Americano'larla da yapabiliriz. Bu kadar hayvanla olabilir. Eğer yumurta yaparlarsa tabii arkadaşlar, hala mavi yumurta yok. Mavi yumurtaya hasret kaldık. Evet, bir bölmeyi black yaptık. Birini blue yaptık. Diğerini splash yaptık. 3 bölme yaptı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi apanzeller ayrı zaten 4. İspenç yapacağız 5. Brahmalarımızı ayıracağım. Şu an hastanedeler, bayağı toparladılar. 6. 7. ya Lakenvelder olacak ya da Brakel olacak arkadaşlar. Onların sağlık ve cinsiyet durumuna göre. Ama birkaç tane daha bölme kafes yapmam gerekiyor. Çünkü alttan gelen yine hayvanlar var. Bir de rahibe, fizan ve sultan takımı yapmayı düşünüyorum. Hadi bakayım, su içecek misin? Hadi. Zaten biliyorlar. Yan tarafta da yine nipel suluktan su içiyorlar. Şimdi denemiş olacağız arkadaşlar. Bazen nipel suluklarda kaçak olabiliyor. Şu an bunda bir kaçak görünmüyor henüz. Ama bir iki gün kullandıktan sonra eğer çanağı değişmesi gereken varsa çanakları değiştiriyoruz. Evet. Folluklarımız ve Black Americano'larımız. Siyah inci bize bir kapak resmi vermedi. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Sizce nasıl oldu? Bu tarz videolarla devam etmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, veda edelim. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.